Merhaba, Haberim Haber kanalı sunucusu ben Elif Güner. Bugün sizlere doğayla ilgili, bitkilerle ilgili, hayvanlarla ilgili şeyler öğreneceğiz. Hadi bir bakalım. Doğa bizler için önemli bir varlıktır. Evimizi nasıl tertemiz tutuyorsak doğayı da evimiz gibi tertemiz tutmamız gerekir. Dışarıya çıkınca, parklara gidince, sokağa çıkınca çöplerimizi yere değil de çöp kutusuna atmaya özen gösterelim. Çünkü yere attığımız halde bitkilerimiz aşırı derecede bir zarar görür. Plastikler, kağıtlar, pilleri yere değil de geri dönüşüm kutularına atarsak bitkilerimize rahat bir ortam sağlamış oluruz. Ama yere attığımız halde bitkilerimiz aşırı derecede bir zedelenme yaşarlar. Çünkü plastiklerimiz, pillerimiz, kağıtlarımız yıllar boyunca toprak altında kalırlar. Bitkilerimizin ömrü aşırı derecede bir kısalır. Hiç kimse ormansız, fidansız, tohumsuz bir yerde yaşamak istemezdir. Bitkilerimizin bu yanını bir köşeye alalım. Bir de bitkilerimizin başka bir özelliği daha var. Bu bitkilerimiz bizimler için meyve sebze üretimi yaparlar. Daha doğrusu biz de emek verip en sonunda bitkilerimiz de bize çabamızı sarf ettiğimizi gösterirler. Yani çabamızın karşılığını verirler. Bitkiler kısmında söyleyeceklerim bu kadar. Hadi bir hayvanlara bakalım. Hayvanlar aleminde de bize kahvaltılık ürünler, onlar sayesinde yapılan bir sürü hayvanımız bulunmaktadır. Mesela arı, mesela koyun, mesela inek. Arı ile başlayalım. Arının en önemli özelliği bal yapması. Bal kahvaltılarda çok yenilen bir öğündür ve çok sağlıklı bir yiyecektir. Peki balı nasıl yapar? Tabii ki de çiçekler yardımıyla, polenler yardımıyla. Çiçekler hangi kategoriye girer? Tabii ki de bitkiler kategorisine. Yani bu örnekten şunu anlıyoruz. Doğa birbiriyle uyumludur. Diğer örneğimize geçelim. Koyun örneği. Koyunların en önemli özelliği süt vermeleridir. Bu sütle yoğurt, peynir, bir sürü şey yapılabilir. Peki bu sütü nereden, nasıl üretiyor? Tabii ki de çimen, ot sayesinde. Peki bu çimen ve otlar, yani yedikleri şeyler hangi kategoriye giriyor? Tabii ki de bitki kategorisine giriyor. Bu örnekten de tüm doğanın birbiriyle uyumlu olduğunu anlıyoruz. İnek örneğim de aynen koyun örneğim gibi aynı anlama geliyor. Bu üç örneğinde de şunu anlıyoruz ki doğa her zaman birbirleriyle uyumludur. Hayvanlar konusunu da burada sonlandıralım. Bir dahaki haberimde görüşme dileğiyle, hoşçakalın.